Bir dinleyicimiz hocam ben giyim diyor. Ama bırakmak istiyorum. Bundan kurtulmak istiyorum demiş. Nasıl bırakmam lazım? Ne yapmam lazım? Tevbesi soruluyor. Tevbesi evet. tövbedir. Adam zina etse, içki içse, kumar oynasa, faiz yese. Hepsinin tövbesi aynıdır. Yani bunlara özel bir tövbe yok. Yani Allah ile arasında gusül abdest alıyor, iki rekat namaz kılıyor, pişman oldum bir daha yapmayacağım diye söz veriyor. Allah ile arasında milleti de Şahit tutmuyor, teşhir etmiyor kendini. <laughs> bu şekilde Allah ile arasında Rabbimiz Ebu Bekri Sıddık radıyallahu anh'tan <laughs> rivayet edilen bir hadis-i şerifte e, ''Kim e, men eznebeden ben'' e, ''Kim e, bir günah işlerse'' Yani bu mutlaktır artık, bu livata olur, lezbiyenlik olur, yani hep <laughs> günah. Da, girer buna. ثُمَّ <laughs> اَتَوَضَّهَا Sonra düzgün abdest alır. فَصَلَّ عَرَقَ eee iki rekat tevbe namazı kılar. Hmm. Allah ee, sonra namaz bitiminde Allah'tan ve mağfiret dilerse yani e, hakkını Allah'ın yağfir Allah'ın okulunu affetmesi Allah üzerine bir hak olur. Yani Allah Teala buyuruyor ki bana kimse bir şeyi zorla yaptıramaz. Vacip edemez, beni mecbur edemez. Evet. Ama ben e, kendime istediğim şeyi vacip ederim. Ben bunu kendi üzerime borç aldım. Eee hak olarak e, tertip ettim ki, ben mutlaka okulumu affedeceğim. Dolayısıyla hiç ümidi kesmesin, hemen tevbe etsin, işte sonra ben bir daha bozar mıyım acaba, döner miyim, dönmez miyim, Onları da evham etmesin. Dönmemek üzere karar versin, kimin ne kadar yaşayacağı belli değil, ilerisinin ne olacağı belli değil. Hemen tevbe edip, pişman olup bir daha yapmama karar versin, hem de hele şu son on gece geliyor, Kadir Gecesi geliyor, e, yani mutlaka bir Kadir Gecesi'nin teravisiyle bile, bütün geçmiş günahların af olacağı garantisi var. Ee, yani müjdesi var. Dolayısıyla en azından şu fırsatı değerlendirmesin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu'den limen edrake Ramazan felem yugfer <laughs> lehu Ramazan'a kavuşup da kendini affettiremeyen helak olsun. Kar olsun. Rahmetten, mağfiretten uzak olsun. İdâ lem lehu Ramazan'da da af olmadıysa daha ne zaman af olacak ki bu hı hı. adam diye e, kainat efendisi serzen serzenişte bulunuyor. E, Ramazanda affe, mağfirete e, teşebbüs etmeyenlere, tevessül etmeyenlere, istiğfar etmeyenlere, e, yani en azından derdine derman aramayanlara e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sitem ediyor. Onun için mutlaka af olmanın günlerindeyiz. Hı. E, af olunacak mevsim de uygun. E, dönem itibariyle e, cehennemden beraat dönemi geliyor. Ramazanın son 10 gününde. E, şimdi Ortası mağfirettir. İşte 17-18. gecedeyiz. Bir iki gün daha ortası bölümündeyiz. Ee, bu ayın ortası mağfirettir. Mutlaka hemen yapsın.